Forum sayfa cevapları sitemize hepiniz hoş geldiniz sevgili ziyaretçiler. Bugün sizlerle 2019-2020 3. Sınıf Hayat Bilgisi Evren Yayıncılık Ders Kitabı Bütçemize Özen Gösteriyorum metni cevapları sayfa 72, 73, 74'ü işleyeceğiz. Bütçemize özen gösteriyorum metni etkinlik cevapları. 72 sayfa cevapları. Yaşamımızı sürdürebilmek için ekmek, çikolata, ayakkabı ve oyuncaktan hangileri gereklidir? Neden? Yaşamımızı sürdürebilmemiz için beslenmemiz gerekir. Hiçbir insan aç yaşayamaz. Bu yüzden ekmek gereklidir. Ayakkabı da temel ihtiyaçlarımızdan biridir. Dışarıya çıkarken ya da okulda giderken çıplak ayakla gidemeyiz. Oyuncak bizim için zaman geçirmemizi, eğlenmemizi sağlayan bir gereçtir. Eğer aile bütçemize uyarsa oyuncak alabiliriz. Oyuncağımız olmasa da hayatımızı sürdürebiliriz. Çikolata insanda mutluluk hormonu salgılar ve baş ağrısını geçirir. Fakat çikolata olmasa da hayatımızı sürdürebiliriz. 73 sayfa cevapları. Siz harçlıklarınızı harcarken isteklerinize mi, ihtiyaçlarınıza mı öncelik veriyorsunuz? Neden? Örnek veriniz. Ben harçlıklarımı harcarken bütün isteklerimi ihtiyaç zannederdim. İlk önce istediklerimi, sonra ihtiyaçlarımı alırdım. Daha sonra anneme neden bana harçlığımın yetmediğini sordum. Annem de bana isteklerimin hepsinin ihtiyaç olmadığını, ilk önce ihtiyaçlarımı, daha sonra isteklerimi almam gerektiğini anlattı. Ben de artık isteklerimi değil de ilk önce ihtiyaçlarımı, daha sonra da isteklerimi alıyorum. Artık harçlığım bana yetiyor. Tabii bütün isteklerimi almıyorum. 74 sayfa cevapları. Aşağıdaki görseli inceleyiniz. Görselde hangisinin ihtiyaç, hangisinin istek olduğunu bulunuz. Görselle ilgili olduğu kavrama ait harfi resminin altına yazarak eşleştiriniz. A ihtiyaç, B istek. Su bir ihtiyaçtır. Top bir istektir. Pasta bir istektir. Bisiklet bir istektir. Bot bir ihtiyaçtır. Ekmek bir ihtiyaçtır. Mont bir ihtiyaçtır. Gazoz bir istektir. Paten bir istektir. Evet arkadaşlar, konumuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, aklınıza takılan soruları yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Videonun altındaki linkten web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Sınıfta kaldığınız konudan web sitemizden doğru cevaplarına ulaşabilirsiniz. İyi bir eğitim öğretimine geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.